Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet. Hadislere devam. Abdullah bin Musa İsrail'den, o İbni İshak'tan, o El-Esved'den naklederek dedi ki, İbni Zübeyir bana şöyle dedi. Ayşe radıyallahu anha sana çok sır verirdi. Kabe hakkında sana ne anlattı? Dedim ki, bana şöyle demişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ey Ayşe, eğer kavmin henüz yeni olmasalardı. İbn-i Zübeyir dedi ki, küfür geçmişi bakımından Kabe'yi yıkar, ona iki kapı yapardım. Bir kapı girmeleri için, bir kapı da çıkmaları için. İbn Zübeyir bunu fiilen yapmıştır. Şerh ediyoruz şimdi. Şimdi El-Esved İbni Yezid en-Nehai'dir. Bir küfrin küfür bakımından kelimesi yerine İmam Tirmizi'nin rivayetinde cahiliye kelimesi kullanılmıştır. Fefealehu yaptı, yani Abdullah bin Ez-Zübeyir Kabe'yi fiilen yıkarak Peygamber Efendimizin yapmak istediği şekilde inşa etti. Bilindiği üzere Kabe, Kureyş ve diğer Araplar için çok saygın ve dokunulmaz bir makama sahipti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem küfür ve cahiliye çağına henüz çok yakın olmaları sebebiyle Kabe'nin yapısı üzerinde bir değişikliğe gitmesinin sanki onların aleyhine olarak tek başına bir iftihar sahibi olmak istiyormuş gibi düşünmelerinden endişe etti. Hadisten çıkarılacak hüküm, kötü bir duruma düşmemek için görünen bir yararın terk edilebileceğidir. Bir diğer hüküm, daha çirkin bir fiilde bulunmamak için aslen çirkin ve münker görülen bir fiili terk etmek gereğidir. Yönetici konumunda bulunan kimse, halkın dirilik ve düzeni için siyaset geliştiren kimsedir ki bu uğurda yaptığı şey haram olmadıkça tercih edilmeyen bir şey de olabilir.
Hüküm bu hadisten, yani bu hadis-i şeriften çıkarılan hüküm, esas itibariyle günah olmamak şartıyla tercih edilmeyen bir fiili tercih edilen bir fiilin önüne geçirmektedir. Bunda da belirleyici olansa kamu yararıdır.
Evet.
Kısaca ifade etmek gerekirse, kusur işleme endişesi bulunan hallerde aslen serbest ve muhayyer kılınan şeylerin imtina edilebilir. Ders: Büyük sahabi Abdullah bin Ez-Zübeyir radıyallahu anh Efendimizin bir anlamda vasiyetini yerine getirmek suretiyle yönetimde devamlılığın esas olduğunu kanıtlamıştır. Aslen olması gereken şeyler zaman ve mekan şartları el verdiği takdirde yerine getirilmeli. Daima daha iyi olana ulaşmaya çalışılmalıdır. Olayın tarihi arka planına baktığımızda İbn Zübeyir'in gayet samimi bir niyetle yaptığı işin belki de sırf ona muhalefet etme, farklılaşma endişesiyle başka bir yönetici yani Haccac tarafından iptal edilerek eski haline getirilmesi olduğunu görürüz ki bu İslam ve Müslümanlar açısından tarihsel bir kayıptır. Kayıptır. Sonraki çağlarda giderek gelenekleşen bu yaklaşım bir biçimde Müslüman halkların daha iyi olandan mahrum bırakılmalarına yol açan zihniyetin beslenme vesilesi olmuştur.